Merhaba arkadaşlar, Kars'tayız. Kars yazının önünde insanlar fotoğraf çekiliyorlar. Hemen yukarıda Kars Kalesi'ni görüyoruz. Vatan sana minnettar Atatürk'ün resminin altına. Aynı zamanda büyük Türk bayrağımız dalgalanıyor arkadaşlar. Yukarıda Ulu Cami var arkadaşlar. Şu an içinde bir sergi var. Ermenilerin yaptığı zulmü konu alan bir sergimiz var. Arkadaşlar 200 tane aydınımızı bu camide yakmış Ermeniler. Daha sonra da zulme uğradık deyip deyip, soykırıma uğradık deyip deyip hala başımıza üşüşüyorlar. Yine karşıda cami var arkadaşlar. Önce kilise olarak açılmış. Daha sonra Sultan Alparslan burayı ele geçirince camiye çevrilmiş. Yine arkadaşlar eski bir cami. Anadolu'nun ilk örneklerinden cami yapısını görüyoruz. Karşıda Sultan Alparslan girişi var arkadaşlar. Hemen. Yine şurada bir çeşme var arkadaşlar. Onu çekiyoruz. Gerçekten karşıda yine bir cami. Burası dolu dolu tarih arkadaşlar. Şuradan geçen bir köprü var arkadaşlar. Kars'ta her yer güzel bay arkadaşlar. Şöyle bir yürüyüş alanımız var. Yani camiler iç içe arkadaşlar. Gayet çok çok güzel bir yer. Eski mimari görebiliyoruz. Şurada bir köprü var. Onu görüyoruz arkadaşlar. İleride yine bir köprü ve camiler. Aşıklar Evi. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.